Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel, fırsatlı, güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesirli Gönen ilçesine bağlı Balcı köyündeyiz. Balcı köyünde, köyün tam meydanında 432 metre arsa içerisinde iki katlı betonarme bir ev tanıtımı için geldik. Alt kat 100, üst kat 100, toplam 200 metrekare evimiz değerli izleyicilerimiz. Tadilat gerektiriyor mu? Evet, tadilat gerektiriyor. Az sonra içerisine girip evimizin içine, bahçesine bakacağız. Köyümüz Gönen şehir merkezine 10 kilometre mesafede, Gönen Ekşidere Dağ ılcalarına çok yakın. 4-5 kilometre mesafede. Köyümüzün yaz kış ulaşım sorunu hiç yok. Köyümüzden Gönen Belediyesi'ne ait Ekşidere Dağılcalarına geçen Gönen Belediyesi minibüsleri devamlı köyden 4-5 defa günde geçiyor. Şöyle dilerseniz önce evimizin etrafından bakalım. Daha sonra içerisine gireceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz, bahsettiğimiz köy evimiz burası, iki katlı. Görmüş olduğunuz gibi köy meydanında yerimiz. Burası da Gönen Ekşidere Dağılcası yolu. Köyümüzün meydanı. Köyümüzün kahvehanesi. Alt kata girelim. Alt kattan tanıtımımızı yapmaya başlayalım. Daha sonra bahçemize ve ikinci kata bakacağız. Videomuzun başında belirttiğim gibi betonarme ev. Sıfır bir yapı değil. Buradan bir girişimiz var. Alt kata. Yine tam karşıdan buradan yine bir girişimiz var bahçe kısmından. Tabii evin içinde eşyalar mevcut. Burada sol tarafta bir odamız var.
Yine burada bir odamız mevcut. Evde akma yok, sızma yok. Burada yine bir odamız mevcut. Burada mutfak. Tabii ki de mutfak yeni yapılması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Yine burada eski köy evin banyosu, lavabosu. Tabi badana olması gerekiyor. Kapıların değişmesi gerekiyor. Yerlere laminat parke alan kişi yapması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Burada laminat parke var ama bunlar eski tip. Bunların değişmesi gerekiyor. Evet, alt katımız burası değerli izleyiciler. Cephemiz de buradan böyle başlıyor. Böyle devam ediyor. Komple yola cephe. Evet, giriş buradan. Böyle yukarıya doğru, köyün iç yoluna doğru cephesi bu şekilde değerli izleyiciler. Bu yapı da bizim yerimizin içerisinde. Köşede burada bizim sınırımız bitiyor. Tam elimin gösterdiğim yerde sınır orada bitiyor. Burası yine köyümüzün meydanı. Az sonra ben bahçeye gireceğim. Bahçeye bakacağız. Daha sonra ikinci kata bakacağız değerli izleyiciler. Giriş buradan. Az önce dışarıdan bahsettiğim yapı burası. Bu da bizim yerimizin içerisinde. Burası da değerlendirilebilir mi? Tabii ki de değerlendirilebilir. Bahçe alanımız burası değerli izleyicilerimiz.
Yeterli bir alan. Yani buraya sebzemizi, meyvemizi ekebiliriz. Yine buralarda bölüm bölüm oluşan yapılarımız var. Evet, burası da şu an için boş. Burada hobi amaçlı küçükbaş hayvan bakılabilir. Şöyle evimize de bir bakalım. Güneş enerjimiz var evimizde. İkinci kata çıkışımız buradan. Burası da balkonumuz. İkinci katın balkonu. Girişte burada oldukça büyük bir salonumuz mevcut. Yine burada bir odamız var. Bacadan akma yapmış. Tabii kullanılmadığı için bakım gerekiyor. Yine burada bir odamız var. Buradan da manzaramız. Tabii burası satıldığında bu eşyalar alınacak. Yine aynı şekilde yola bakan burada yine bir odamız mevcut. Bizim evimizden Gönen şehir merkezi görünüyor değerli izleyiciler. Yani masraf tabii ki de var. Tanıtım yaparken zaten söylüyoruz masraflı masrafsız. Yani banyosu, kapısı, laminat parkesi bunların hepsi elden geçmesi gerekiyor. Yine burada eski tarz köy mutfağı. Bunlar elden geçmesi gerekiyor değerli izleyicilerimiz.
Elimizden geldiğince eksiksiz olarak sizlerle her şeyi paylaşmak istiyoruz. Bazı video yorumlarında müşterilerimiz yazıyor fiyatı belirtmiyorsunuz diye. Bizim her videomuzun altında açıklama kısmında daha fazla yazan yere tıkladığımız zaman bizim yerimizin fiyatı zaten orada yazıyor değerli izleyiciler. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Yerimize zaten müşteri çıktığında her zamanki gibi satıcı ile alıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, tanıtımımızı yaptık. Elimizden geldiğince. Yine bizlere sormak istediğiniz bir şey olduğunda hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, evimizin tanıtımını yaptık. Fiyatını yine açıklama kısmında daha fazla tıkladığınız zaman altında göreceksiniz. Köyümüz de oldukça güzel bir köy. Gönen şehir merkezine yakın, Gönen Ekşidere'ye yakın. Yani Ekşidere Dağılcalarına çok yakın. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.